Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'ta düzenlemiş olduğu Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım harekatlarıyla eylem yapamaz hale getirilen kırmızı, turuncu ve gri listede olan üst düzey yönetici konumundaki kadroları öldüren ve teslim olmalarında artmasıyla Türkiye'de bitme noktasına gelen PKK'nın terörist sayısı 250'ye kadar düştü. Terör örgütü PKK bu çaresizlikleri ve eylemsizlikleri karşısında taktik değiştirerek varlıklarını hem Türkiye'de hem de Kuzey Irak'ta devam ettirmeye çalışıyor. Terör örgütü PKK şimdi de maket uçaklarla saldırı girişiminde bulunmaya başladı. Hainler son olarak Diyarbakır, Batman ve Şırnak'ta patlayıcı yüklü maket uçaklarla saldırı girişiminde bulundular. Güvenlik güçlerimizin durumu fark etmesi sonucu maket uçaklar havadayken vuruldu ve zayiat vermedik çok şükür. Peki bebek katili PKK bu maket uçakları nereden buluyor? Terör örgütü PKK daha önce İHA ve paramotorlarla saldırılar düzenlemişti. Bu sistemlerin kullanılması için eğitim verenler ise Suriye'de YPG kamplarında eğitim veren ABD'li özel şirket Blackwater askerleriydi. Bu araçların kullanılması bizi pek etkilemiyordu. Çünkü bunların çoğu basit sistemlere sahipti. Uzaktan kumanda ile gönderiyorlardı. Üzerlerine küçük patlayıcıları bırakıp geliyorlardı. Dronesavar sistemimiz sayesinde bunları tespit edip iletişimini kesiyorduk. Ancak son maket uçaklarda gördüklerimizde farklı bir özellik çıktı. PKK tarafından Diyarbakır, Batman ve Şırnak'taki askeri üslerimize düzenlenen maket uçakların jimer ve drone savarlarla düşürülmesinin zor olduğu öğrenildi. PKK'nın böyle bir teknoloji üretmesinin imkansız olduğunu biliyoruz. Peki terör örgütüne bu maket uçakları veren ülke kim dersiniz? NATO müttefikimiz Kanada'da hatırlarsınız SİHA'larda kullanılan lazer tespit ve keşif botunu bize vermiyor. Aselsan'ın şu an ürettiği ve taktığımız üründen bahsediyorum. Bir tanesi Kanada yapımı, bir tanesi de Belçika yapımı çok özel iki teknoloji kullanılıyor. Bunları sistem kesse bile başka bir navigasyon sistemine geçecek teknolojileri var. Bir terör örgütünün kaynaklarının sınırsız olması gibi bir şey olamaz. Bu akıl normal PKK'nın aklı olamaz. Kanada'daki, Belçika'daki sistem ve üzerinde ayrıyetten bir tane navigasyon kartının üçünün bileşeni bugüne kadar yapılmamıştı. PKK'daki kimsenin bu bağlantıları bulma şansı yok. Bunu kullanan istihbarat örgütü paket olarak servis etmiş.
Kanada'nın özellikle Türkiye'nin İHA ve SİHA'larla ilgili başarılı operasyonları sonucu çözülme sürecine giren PKK'ya bu desteği önemsemek gerekiyor. Kanada size barışçıl bir ülke görüntüsü veriyor olabilir. Ancak şunu bilmelisiniz ki Kanada dünyanın en büyük silah satıcılarından biri. Dolayısıyla dünyadaki birçok çatışma ve savaşla derin bağlantısı ve bunlardan çıkarları var. Ayrıca Kanada, Ermeni lobisinin de baskın olduğu bir ülke. Bu nedenle Karabağ'da Azerbaycan'a destek vermemizi bahane ettiler ve Türkiye'ye İHA ve SİHA üretiminde göz olarak bilinen wescam lazer işaretleyici kamera araçları satmayacağını açıklamışlardı. Bunun üzerine Selçuk Bayraktar da yaptığı açıklamada ambargoya konu olan parçanın ülkemizde üretilmeye başlanılan bir parça olduğunu, İHA ve SİHA üretimi için sorun olmadığını belirtmişti. Bu ülkelerin bilmedikleri bir şey var. Türkiye'nin bu konudaki avantajı uzun zamandan beri terör örgütünü takip etmesi, terör örgütüne hangi istihbarat örgütlerinin de destek verdiğini bilmesidir. Çünkü buna benzer saldırılar her gün Irak'ın kuzeyinde yapılıyor. Bu nedenle bu tür saldırıları nasıl engelleyebileceğimizi geliştirdik. Bu avantaj Avrupa'da bile yok. Çünkü biz hazırlıklıyız, onlar değil. Bu saldırıda kullanılan malzemeyi şu anda önleyecek sisteme de sahibiz. Asıl önemli olan örgütün neden böyle bir saldırı yapması. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem Suriye'de hem de Irak'ın kuzeyinde artık bebek katili PKK'nın iki üyesinin bile bir araya gelmesine müsaade etmediği güçlü bir duruşu var. Kafalarını çıkartamadıkları için yerel militanlarını kullanıyorlar. Türkiye'nin terör konusunda gün geçtikçe daha da tecrübe kazanması, terörün siyasi nedenlerini ortadan kaldırmaya başlaması ve savunma sanayinde yerli ve etkili teknolojiler üretmesi, Türkiye'nin bu başarısında önemli paya sahip olan nedenlerdir.